Merhaba arkadaşlar, bugün Miray'ın tabletinden Scary Teacher oynayacağım.
Evet arkadaşlar merhaba. Her kaybettiğinde beni döveceğini söylüyor.
Evet, Miray Baba Puyo bunların hepsini yaptı.
Ya abi ya kedi oyna, kedi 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 kedi.
Hayır, hayır. En baştan, en baştan. Miray, en baştan.
<laughs> Tamam en baştan başlıyoruz arkadaşlar.
İlk bölümden bir iki bölüm oynar kapatırız.
Evet. Ama kediye geç, geçtiğimiz an çok komik olacak evet arkadaşlar. O yüzden kediye kadar oynuyoruz biz.
Bu arada eğer kaybedersem ve sinirlenince Miray'ı dövme hakkım var.
<laughs> Yok.
Var, öyle anlaştık.
İstemiyorum.
Anlaştık ağlama. Bu ne?
Kapan eline kapan battıracaksın. Battıracaksın.
Bu arada arkadaşlar benim İngilizcem mükemmel olduğu için her şeyi gelip gidip bana soruyor Miray.
Gaza. Bu arada gerçekten çok güzel İngilizcesi. Ama çünkü ben hepsini kendim yaptım ama şey Kardan Adam bölümlerindeki bazı anlamadıklarım İngilizceleri yap şey yaptım.
Mouse. Bu ne işe yarıyor lan?
O da alarmı sesini veriyor.
Alarm.
Tabii sen bilmediğin insan.
Hadi ya.
Ay o skill teacher'dan emin mıymıt bir şey. Değil mi?
Ding dong.
Ding bong, ding dong, ding bong, ding bong.
Ya gideceksen git bak, evi gezeceğim. Bu arada <clears throat> arkadaşlar bu Scary Teacher gitti mi?
Mıymıtı. Bu arada
Evet gitti. Bölüm aşırı kolay ya.
kafana al.
Kapan nerede oluyor?
Kafanı. Kafanı al. Yukarıda değil.
Kapan nerede ha?
Şeye bak. Git şurada dolap var ya ona bak.
Dolapta mı?
Şu tarafa.
Ha aynen öyle bununmuş.
Heh, tamam hadi gel. Şuna tıkla. Bas. Bir baga mı girdi? Abi niye onu aldın? Kafana bas.
Hmm.
Ha. Abi ne yaptın? He bunu da al. Bunu al. Ha, koş koş kaç. Yukarıya kaç bari abi.
Banana.
Abi yukarıya kaçsaydın. Neyse.
<laughs>
Nimet o nimet nimet. Burada da nimet diye biliyoruz.
Kaçalım.
Zıplayarak gidiyoruz.
Gelin biz de gezek bari.
Evet.
Evet arkadaşlar, otuz iki katlı evimize hoş geldiniz.
Hoş bulduk.
Evime giremiyorum. Annem banlamış beni.
<laughs>
İkinci binamıza hoş geldiniz. O kadar zenginim ki ikinci binama. Üçüncü binaya da hoş geldiniz.
Üçüncü bina bir değişik bir güzel. Ama çöp kutusu var önünde.
Evet. Annem gene banlamış.
<laughs>
Çöp kutusu sayesinde banladı beni. <laughs> Evet şimdi yuhi. Ay geze tok. Gazete. Diye ağlıyor arkadaşlar.
Yani
Evet.
bir şey diyeceğim. Kan nasıl elinde böyle kocaman şekilde kalabiliyor?
Bu şişik kızarmış. Bakın karakterime teltoş değil.
Gel toşun da gel toşu bence.
Hmm.
Aa, ayağım.
Ay ay ma.
Diken battı.
Diyor ki Breakfast'ta hocanın
Usandım.
Tuz ekleyeceğiz.
Tuz. Yemeğine tuz.
Ee, işte mamasını, kahvaltısına.
Tuz. <laughs> Ay ne kötüymüş kahvaltısı da gevrek galiba.
Kokopos.
Koko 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 koko.
Hadi ya.
Tuz zaten tam yanında dibinde.
Abi çok kolay ya. Ben kolay sevmiyorum.
Sen kediye gel kediye. <laughs>
Kediye hiç gelmeyeyim ben.
Gelecek.
Belki bu bir iki bölüm olabilir ya.
Hayır arkadaşlar, kediye gelene kadar buradayız. Çünkü kedi oynayışı çok. <laughs>
Evet. Şimdi şu anahtarı alalım.
Al bakalım.
Ay.
Şak dedik ben.
Diyor ki kahvaltıya tuz koy. Saat ne?
Ya,
Açıl lan.
sınırsız canım var, istediğin gibi ilerle.
Değil mi?
Evet, baksana burada sınırsız yazıyor. Arkadaşlar çünkü ben bir sürü bölüm oynuyor oynuyor sınırsız cana geldim kendi kendine. Ya yürüsene.
Kapıyı kapatalım. Et soğumasın.
Abi ya <laughs> kapıdan bir şey anlamıyor ki bu. Deli. Deli. O sırada birden seni görüyordur. Çünkü ben o T V room'da ben camdan bakıyorum birden koşturuyordum. Tabii sen bilmiyorsun.
Ay, korktum. Yummy yummy diyor ki yemek.
Yama yama yama.
Vay.
<laughs>
<laughs> Lan yavaş. Ay ya.
Ay.
Bir tane çocuk bağırıyordu ya domatesle tuz yiyince. Diye ne oldu?
<laughs>
Hayır reklama ya.
Tabii ki de kedi bölümüne gelmek üzereyiz.
Diyor ki ee, favori korku filmini izliyor.
Diyor ki ya korku filmi.
Ya korku yazıyor lan, horror. Korku filmi demek.
İşte televizyonu kır diyor işte.
Bir dakika. Dur uzatma. Uzatmadan anlatayım ben.
E tamam, televizyonu kır diyor.
Diyor ki televizyonu levle ile kırın diyor.
Kır. Levle.
Kıramazsan sana on tane tekme.
Niye on tane?
Canım işte.
Bir tane olsun. Ben sana on...
Bu arada on tane tek...
Abi ben sana on tane dayak atayım, sen bana bir tane at.
Tamam.
O da en saati değil mi?
İstediğim gibi vurarım ama.
Yumruk yumruk.
Hı.
Ay.
Geberdim. Yüreğin dediğini yapacağım.
Daha şey ne yapacağım? Öyle görür ki. Ama eğer yapmadan önce o orada oturduğu zamanlar böyle bak şimdi oraya. Normalce bak, yoksa o görmez.
Neyse boş ver ya.
Bak ki abi.
Aa, aa, aa. Aa. Bir kapat kayı. Hoş. Hoş.
Hala koşuyor ya.
Ah huyay huyay.
O ya o.
Ne oldu lan? Huyay.
Ama sen de zaten. <laughs>
Muak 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 muak.
Arkadaşlar eminim ki bunu izlerken acayip güleceksiniz.
Muak. Ah, yumurta attı ya.
Aga be. <laughs> Arkadaşlar eminim ki bunu izlerken öyle bir güleceksiniz ki.
Evet, biz iki dakika bekleyelim. Bu üç saate gidiyor.
Abi o şeyi yaşayacağım mı?
Yok. Evet arkadaşlar.
Evet arkadaşlar.
Arar. Ya tövbe ya selamet ya Resulallah. Gene bekleyelim. Evet arkadaşlar, geldi gördü televizyonu, şimdi ağlıyor.
Ağlarken
Hayır olamaz işte. Büyük şey.
sonra elbise kesme, ondan sonra galiba o kedi geliyor.
Yok.
İki bölüm kaldı galiba.
Evet arkadaşlar, e, bugünkü videomuz,
Hayır ne alaka arkadaşlar, şu an yalan atıyor bu.
pardon Miray gene kafayı sıyırdı, neyse.
Sıyırmadım ben.
Bugünkü <laughs> şaka. Bugünkü videomuz bu kadar da görüşmek üzere. Ba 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 ba.
Bay bay.